Sevgili izleyicilerimiz, hemen yanıma Berivan geliyor. Berivan gel. <coughs> Esra sen de gel. Esra ve Berivan seslenmek istiyorlar. Şöyle ortanızda durayım. Esra sen de bu tarafıma gel tatlım. Değerli izleyicilerimiz, Berivan 29 yaşında Diyarbakırlı, İstanbul'da yaşıyor. Eşine seslenmek istiyor. Seslen bakalım. Nerede ki bu?
Eşim Antalya'da çalışıyor.
Heh. Niye bıraktı gitti seni?
Biz kaçarak evlendik.
Hı.
Batman'da saklandık biz. Abisi geldi, bizi oradan aldı.
Hı.
Bana dedi ki eşin askerliğini yaptıktan sonra dedi şehre gidebilirsiniz dedi. Ama Seda abla ben eşimi çok sevdim.
Şimdi izleyenler, arkadaşları, ailesinden biri mutlaka ona haber verecek. Eşin çalışıyorsa, izleyemiyorsa bile.
Eşim çalışıyor Antalya'da.
Neden ayrıldınız? Ne oldu?
Ya ailesi yaptı işte.
Ayırdılar.
Aynen ayırdılar bizi.
Peki ne diyorsun eşine? Seslen.
Ya sadece canlı yayına bağlansın, konuşmak istiyorum. Eğer beni istemiyorsa ben zorla güzelliklerim gel benimle barış diye. Doğru değil mi yani?
Telefon numarası var mı sende?
Var ama.
Konuşuyor musunuz normalde?
Konuşmuyor, beni her yerde engellemiş.
Engellemiş.
Evet.
Ha. Peki seslen buradan bakalım. Abdülsamet. Değil mi?
Evet, Abdülsamet eşim.
Uzaktan akrabanmış.
Evet.
Birbirinizi internetten görüp, yani Abdülsamet seni internetten görmüş, beğenmiş.
Evet, doğru.
Senin için İstanbul'a gelmiş. 3-4 ay birbirinizi tanıma safhası geçirmişsiniz. Sonra kaçarak evlenip, babam ev verdi diyor bize. İstanbul'da yaşayın dedi.
Evet.
Askere de gönderdim. O askerdeyken sahip çıktım, para gönderdim.
Evet, çalıştım askerde de ona baktım. Evet, evet, doğru.
Askerden dönünce bana köye yerleşelim dedi diyorsun.
Evet, doğru.
Sen kabul etmedin çünkü burada düzeniniz var diye, onun da vardı.
Ben kabul etmedim. Ben kendim çalışarak eşyalarımı, düzenimi, her şeyi kendim yaptım.
5 senedir adamı görmüyorsun.
Yok, görmüyorum çünkü. Ben Antalya'ya gittim, orada da bulamadım.
Aa,
Dayımlarda kaldım.
resmi nikah var mı?
Var, resmi nikahım var.
Aa, o da sana yani o nasıl bir şey? 5 senedir görmüyorsun. O da sana boşanalım diye.
Mahkemeye açtı, ben dedim ki ben açtı, ben dedim ki ben boşanmak istemiyorum, eşimi seviyorum.
Açtı mı?
Tekrar gelmesini çok istiyorum. Öyle yani. Mahkemeye ben bozdum.
Antalya'ya gitmiş. Onun ailesi ayırdı diyorsun.
Ailesi, aynen. Ne yaptıysa kaynanam yüzünden oldu.
Annen barışmanızı istiyor senin annen ama senin baban da istemiyor.
İstemiyor, babam istemiyor.
Çünkü seni üzdü. 5 senedir ne güzel ya, 5 senedir bekliyor adamı ya.
Evet.
Böyle seven kadın nereden bulacaksınız ya? Abdülsamet kardeşim sana sesleniyorum. Bak 5 senedir bekliyor seni kadın. Seven kadın.
Benim babam da bir de rahatsız, karaciğer nakli oldu. Adama da üzülüyorum yani. Babamın başına eğdim, kaçtım yani.
Buraya gelmesini mi istiyorsun? Ya da bir şekilde engeli kaldırsın, görüşmek istiyorsun.
Ya canlı yayında arasın falan konuşurum. Eğer beni istiyorsa, aynen istiyorum.
Evliliğini kurtarmak istiyorsun. İstemiyorsa da söylesin mi?
Aynen istemiyorsan söylesin yani, boşanırım, sıkıntı yok yani.
Heh.
Abla ben zorla güzellik demiyorum gel barış diye. Ben ailemi de üzülüyorum, babamı da üzülüyorum.
Çocuk yok.
Yok, çocuğum yok.
Allah Allah. Kaç yıl evli kaldınız?
2 sene, 2 yıl, 2 sene evli kaldım. 2000, aynen.
Sonra askere gitti zaten. Hadi söyle Abdülsamet diye başla bakayım.
Eğer şey canlı yayına bağlansın çok istiyorum.
Ay şuraya söyle, şu kameraya de ki Abdülsamet.
Abdülsamet canım eşim, canlı yayına bağlar mısınız? Nasıl yani?
Kız öyle değil, kocana seslen. De ki biz hala karı kocayız.
Evet, biz hala karı kocayız.
Bak 5 senedir seni dava açtın ama ben seni 5 senedir bekliyorum. Seni seviyorum. Bak askerdeyken de
Abla sevgi öyle bir şey yok. Sevseydi beni bırakıp gitmezdi. İstemiyor ki.
sen kendin seviyorsun ya.
Seviyorum, canımdan çok seviyorum işte onu.
Sen onun sevgisinden emin değil misin?
Emin değilim. Beni bırak.
Değilsen niye istiyorsun adamı?
Ya diyorum ki beni sevsin. Eğer sevmiyorsa ben diyorum zaten boşanacağım ablacığım yani. Yoksa ben onun için demiyorum.
Bunu ondan duymak istiyorsun.
İşte ondan duymak istiyorum.
Tamam Abdülsamet, Berivan diyor ki sevmiyorsan da bağlan, bana söyle, ben de o zaman yoluma bakayım, öyle mi?
Aynen öyle. Yoluma bakarım.
Tamam peki. Ama seviyorsan da ben seni çok seviyorum diyor. Barışmak istiyorum. Gel evliliğimizi kurtaralım. Doğru mu? Anlattım.
Doğru.
Peki. Esra'ya geldik. Esra Sivas'tan. Sivaslı hemşerim benim. İkinci evliliği Mahir'le. Esra 32 yaşında, Mahir 36 yaşında. Mahir'den çocuk var mı?
Var.
Kaç tane ondan?
<coughs> 3 tane.
3 tane çocuk var.
Evet.
Onlar Mahir'den. İlk evlilikten çocuk yok.
Evet. Hayır. Yok.
Mahir niye seni istemiyor?
Annemden dolayı.
Annen ne yapıyor Mahir'e?
Annem istemiyor. Yani
Bu anneler niye karışır?
Ne geliyor kaynanalardan geliyor.
Ay niye karışırsınız insanların evinin içine kadar? Niye girersiniz? Şu anneler, babalar artık onlar evlendi, kendileri bireyler. Bak çoluk çocuk sahibi kadın. Anası daha ne karışıyorsun? Bırak. O artık bir anne. Çocuk yetiştiren kadına neye karışıyorsunuz? Evin içine niye girersiniz?
Seda Hanım 9 senedir evliyiz biz.
Evet.
Yaklaşık 1,5 seneden beri ayrıyız biz.
Evet.
Annemin yüzünden. Hani annem, eşim bir kere bir birlikteli olmuştu bir başkasıyla.
Ne diyor annen, ne istiyor Mahir'den? Ha, eşi seni aldattı.
Ondan dolayı ama ben eşimi affettim ve barıştık yani biz eşimle. Sadece telefonda görüşüyoruz.
Ha.
Hani hiç birlikte gelemiyoruz bir araya çünkü annemin yüzünden işte. Annem istemiyor hani boşanmak var tabii.
Resmi nikah var değil mi? Var.
Benim oğlum var, diyabet hastası 9 yaşında. Şu an içeride kendisi oğlum.
Ay canım yavrum. Allah bağışlasın.
İnsülin kullanıyoruz ona. Hani eşimi seviyorum, çocuklarımı da seviyorum, annemi de seviyorum ama Hani ayrılmak istemiyorum ben eşimden.
Evet. Ya anne sevgisi başka, koca sevgisi başka, baba sevgisi, hepsinin sevgisi başka, evlat sevgisi başka. Herkese gerektiği sevgiyi vereceksin.
Ya ben de hani size gelmek istedim. Hani yuvam kurtulsun istiyorum. Hani boşanmak taraftarı da değilim.
Mahir nerede şimdi?
Mahir Sivas'ta.
Sivas'ta. Sen burada mı yaşıyorsun yoksa sen de Sivas'tan geldin.
Hayır, Sivas'tan geldim. Aha yani.
Görüyor musun arada bir karşılaşıyor musun?
Ya tabii ki. Hı.
Ne yapıyorsun?
Görüyoruz. Yani hani görüşüyoruz yani. Seviyorum ben onu.
Peki niye demiyorsun? Aman boş ver annemi falan gel sen. <laughs> Niye demedin?
Ama annem de istemiyor işte hani diyor ben diyor sana diyor hakkımı helal etmem diyor bana yani hani.
Eder, eder, eder.
Annem de bana kalkıyor bu kelimeyi konuşuyor. Yani benim 3 tane çocuğum var yani çocukların babasını da çok seviyor.
Çocukları...
Oğlum mesela küçük oğlum var Erdem.
Evet, evet. Ama annesi bak bir şey söyleyeceğim.
Babasını çok seviyor.
Mübarek gün günaha giriyorsun. Mübarek gün. Yani sana hakkımı helal etmem demeyeceksin. Yapma, büyük bir şey yüklüyorsun kızının sırtına. Bak kızın ne diyor? Çocukların babalarını çok seviyor. Ben affettim. Allah da onu affetsin diyor. Biz iyiyiz, iyi olacağımıza inanıyorum diyor.
Evet.
Sen çekil bacım aradan ya.
Yani ben Seda Hanım hani eşim sonuçta hani yani sonuçta benden görüşüyor yani hani bana artık bir yanlışı yok yani beni de seviyor.
Karışma, bırak.
Hani çalışmak da istiyor yani eşim. Annem çalışmıyor diyordu bir ara eşimden dolayı ama benim eşim hani böyle şirketlerde falan çalışamıyor. Böyle hani hayvancılık işler oluyor ya hani genelde onlardan daha çok haz ediyor kendisi.
Hı hı. Esra sen şimdi eşinden ayrıyken annenin yanında mı kalıyorsun?
Annem evet annemin yanındayım.
Ha.
Hı. Annem yanında kalıyorum.
Peki eşin sana bunun sözünü veriyor mu? Gel evimizi kuralım.
Tabii ki eşim veriyor yani hani ben diyor elimden geldiği kadarıyla diyor yanında olmak istiyorum diyor yani. Hani biz 1,5 seneden beri ayrıyız yani. Hani bir araya gelemiyoruz bir türlü yani. Hani annem arıyor beni kızıyor bana telefonda.
Şimdi Berivan'ın arasını eşiyle yapacağız. Esra'nın arasını annesiyle yapacağız. Esra'nın kocası Mahir, tamam onlar anlaşmışlar. Anneyi ikna edeceğiz. Annenin ismi neydi?
Zeytin.
Zeytin. Ay ne güzel isim var. Ne güzel. Zeytin Hanım bak bugün mübarek gün. Kızın kocasından razı. Senin de kalbini kırmak istemiyor. Seni ezip geçmek istemiyor. Bu da güzel bir şey. Güzel evlat yetiştirmişsin. Rızanı almak istiyor. Sen rıza gösterirsen o üç çocuk babasız büyümez. Çocukların hatırına sen çocukların anneannesi olarak sen de damadına bir hoşgörüde bulunacaksın. Bunlar bir araya gelecek. Berivan'ın da kocası Abdülsamet seviyorsa da sevmiyorsa da bağlanıp ben seni istiyorum ya da istemiyorum diyecek. Tamam mı?
Evet.
Tamam. İkinizin ailesi de duydu. Hadi bakalım geçin oturun.
Teşekkür ederim.